Valla ben Hacettepe Tıp'tan vazgeçtim. Süt ürünleri okuyacağım. Sütü çok seviyorum böyle. Her gün ben okumak istiyorum.
Doktor bey durumu nasıl? Maalesef hastayı kaybettim. <laughs> Ya o kadar üzülmeyin, en son kantine indiydi. Bu buralarda.
Şimdi araba kullanacağım. Ben seni sonra arayayım mı? Tamam.
Hop. Merhaba. Ya biz bakkal bakmıştık da en yakın bakkal nerede acaba?
Kanka ya Hızlı ve Öfkeli yedi internete düşmüş. Link var mı sende?
Var kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasıl, güzel çıktı mı?
Harika ya. Hoppa!
Hoppa!
Arriba!
Hop!
Al hadi al gel.
Kim o? Elektrik.
Biz arkadaşlarla aşağıdaki kebapçıya kadar gidip geliyoruz anne.
Ne yapacaksın kebapçıda?
Yeni sezon ayakkabılar gelmiş de bir bakalım ya.
Aynı çocuklar geldi abi. Aynı ben de dedim onu o şekilde. Ama yapalım yani. Onu bir...
Lan yedin beni be, yedin ya.
Durumu gayet iyi gidiyor.
Yemin edin vallahi mı?
Vallahi bak, Hipokrat çarpsın ki ya. Ben sana yalan söyler miyim? Hipokrat diyorum ya.
Usta sorun ne?
Duvar çizdik, evi boyamamız lazım. Bence duvarı yıkmamız lazım. Abartma amına koydum. Boruları değiştirmemiz lazım.
Baba bak.
Oğlum sen salak mısın?
Ee babama çekmiş.
Başlatma like'ını.
Oğlum kız fotoğraflarda çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
Arkadaşlar çevremizdeki doğal güzelliklere sahip çıkalım.
Sefa ben bitti, hadi gidelim.
Çok şey.
İçine kaçırdın yalnız şu an. Çok teşekkür ederim amına kodumun. Çok sağ ol. Çok teşekkür
Dedektif geliyorlar, çaktırmadan fotoğraflarını çek. Flaş açık kalmış.
Bizim de bir adımız var bu alemde.
Bizim de bir adımız var bu alemde. Ezanla başlar, selayla.
Abi benim kız kayboldu.
Benimki de kayboldu. Nasıl biri seninki?
Abi sarı saçlı, büyük gözlü, mini etekli bir kızdı.
Benimkini siktir et. Kalk kalk seninkini arayalım.
Ben.